Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda DENT, LIT ve BTTC birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz. Nerelerden alım yapılabilir, nerelere sarkarsa stop verilebilir veya nerelere aşarsa daha fazla yükselebilir. Bu soruların cevabını vereceğiz. Minimal yorumlamalarla beraber videoyu sonlandıracağız. Video içeriğine geçmeden önce sizlere bayram sonuna kadar %25 indirimli olan VIP üyelik tanıtımını yapmak istiyorum arkadaşlar. VIP üyeliğin temelde 3 farklı amacı var. Video durdurup okuyabilirsiniz. Ben de zaten anlatacağım. Birinci olarak sizlere özel planlama yapılıyor arkadaşlar. Tamamıyla sizlere özel psikoloji yönetimi, risk yönetimi ve bunların dışında gelen bütün bağlamları göz önünde bulundurularak sizlere özel bir plan hazırlanması, sizlerin bütçenize göre, risk yönetiminize göre, ne zaman o para ihtiyacınız var, bunlara göre bir sizlere hizmet veriliyor, bir planlama çıkartılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir diğeri, hizmetlerimizden bir diğeri sizlere özel tamamıyla benim yaptığım ve diğer analist moderatör arkadaşımın yaptığı analizlerin erişimine hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan VIP analiz kısmından yaptığımız karları göstereyim sizlere. Spot'tan %11, %15 özür diliyorum. Marjinden %60, 120, 120, 194, 220, 200, işte gene 60, spotlardan %16, 20, 27, 32. Bu tarz güzel karların kazanabildiğiniz, bu tarz güzel karlar kazanabildiğiniz bir hizmet. Hatta direkt kanalımızı gösterelim sizlere. Bunu zaten yeni paylaştım. Bu analizimiz geldi. Bu analiz biraz daha dolar TRY bazında. 4 analizimize, 4 hedefimize gelmiş. Hemen hemen %12 ile %30 arasında kar oranı sağlar bu sizlere. İşte %3 gelmiş buradan. Buradan %3 gelmiş. Zaten Bitcoin'in hali ortada. %3 gelmiş. %7 gelmiş. %3 bu hedef gelmemiş. %3. %6, %3 hemen hemen bütün hedeflerimiz gelmiş. Ya daha doğrusu bütün analizlerimiz en az bir hedefine ulaşmış. Gelmiş burada stop gelmiş buradan. İki hedefimiz gelmiş.
Bunlar de hedefine geldi bu arada ama tam kar oranı bilmiyorum. %6, %12, %12, bunların hepsi bu arada spotta. Yani mesela linkten 5x açmış olsaydınız %60 kar almış olacaktınız. Bu tarz görmüş olduğunuz gibi 4 hedefte gelmiş, 4 hedefte gelmiş. Güzel piyasada acayip güzel kazanabileceğiniz bir üyelik sistemi. Ve bir diğer hizmet ise sizlere özel ders veriyoruz arkadaşlar. Yani üyelikten sonra bana ihtiyacınız kalmayacak şekilde sizlere yatırım psikolojisinden, risk yönetiminden, para yönetiminden, temel analizden, teknik analizden ve teknik analizin dışında bunları nasıl yorumlayabileceğinizden bahsediyoruz. Her ders sonunda sizlere ödev veriyoruz arkadaşlar. İşte teknik analizse mesela şu analizi yap, şu günlükte veya 4 saatlikte bana analiz yap gibi gibi ödevler veriyoruz sizlere ve bunlara ek olarak da sizlere özel bir Telegram kanalımız bulunmakta. Bazen analiz paylaşamasam bile ses kaydı oturuyorum, oradan birebir olarak iletişime geçiyoruz ve tamamıyla sizlere özel kodlanmış indikatörler var. Al-sat indikatörleri, destekleri, dirençleri gösteren indikatörler sınırsız süreliğine sizlerin oluyor ve bayram sonuna kadar %25 indirimde arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. Çok çok makul bir fiyata gerçekten güzel paralar kazanabileceğiniz üyeliğimizi sizleri bekleriz. O zaman haydi içeriye. Şimdi ilk birimimiz DENT. Şu an 0.002160 civarında seyretmekte ve pozitif senaryoda ilk önemli direnç noktası 22.38 civarında ki şu anki fiyatlandırmaya göre zaten %2'lik çok da yüksek olmayan, hatta hiç yüksek olmayan bir yükselmeye tekabül ediyor. 22.38'in aşmasından sonra, yani bu noktanın üzerinde 4 saatlik kapanış yapmasından sonra 24.08 bir sonraki hedef noktası oluyor. Bu da fazladan sizlere %7.34 kar oranı sağlar arkadaşlar. 24.08 çok kuvvetli bir direnç noktası değil. Ve çok da önemli bir nokta değil açıkçası ama yani böyle bir yer olduğunu söyleyeyim sizlere. Buranın aşılımı durumunda 24.77 ve 25.55 civarında. Ben şunu biraz daha şöyle yapayım. Siz daha net görürsünüz. 25.55 civarında bu iki nokta arasında bir adet direnç alanımız var. Ardından 27.53 ile 28.08 ve 29.65 ile 30.57 arasındaki direnç alanları geliyor. Zaten 30.57'ye kadar çıkması şu anki fiyatlandırmada %41'lik yükselmeye tekabül ediyor. Ve şurada topu topu bir ay öncesinde zaten bu fiyatlandırmalardaydı arkadaşlar. O yüzden kısa orta vadede ilk hedefimiz %50'lik kar olan, %40'lık kar olan 30.57, 56 bölgesi arkadaşlar. Şimdi buranın üzerinde gün veya daha uzun mum kapatımı, gün olur, hafta olur, ay olur. Tabii ki ay olursa çok daha güçlü olur ama hani gün ve hafta kapanışını buradaki alan üzerinde yaparsa, bir sonraki hedefi 34.16 ve 36.55 noktaları arkadaşlar. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Buranın üzerinde haftalık veya günlük kapanış yaparsa arkadaşlar bu birim için boğa sezonu başlar diyebiliriz. Ve tabii ki Bitcoin fiyatlandırması ve dominans yüzdesinin izin verdiği durumlarda detaylı bilgiyi de buradaki piyasa analizi videomdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Piyasa analizi videosu kanalımın en önemli videoları. Bunu hep söylüyorum. 36.55'ten sonra ise 39.91 ve görmüş olduğunuz diğer kırmızı noktalar geliyor. Ama zaten bu noktalara gelene kadar ben çoktan yeni bir video atmış olurum Dent hakkında. Bu yüzden Dent yatırımcısıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi olumsuz senaryoya geldiğimizde ilk önemli destek noktamız %10'luk düşüşe tekabül eden 19.41 civarındaki destek noktası. Fakat buradan önce, bu noktadan önce şurada minimal bir alan var arkadaşlar. Şunu da hemen rengini desteğe çevireyim. Burada minimal bir destek alanı var. Kuvvetli mi? Belki kuvvetli diyebiliriz ama 19.43 kadar değil. Orası da 20.16 ve 20.42 noktaları arasında bulunan destek alanı arkadaşlar. Ve burada hemen bir şey deneyeceğim. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, bu iki noktayı birleştirdiğimizde çalıştı diyebiliriz. Burada da turuncu çizgili sembolize edilmiş bir düşüş trendi olduğunu da mutlaka göz önünde bulundurun arkadaşlar. Teyit için buradaki turuncu çizginin aşılması gerekiyor yükseliş teyidinin oluşması için. Dent hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir sonraki birimimiz lit. Aynı diğer birimler gibi gerçekten güzel düşmüş birimlerden bir tanesi arkadaşlar. Burada Gann fanı değil, özür diliyorum. Fibonacci hız direnç fanını seçeceğiz. Ve gayet de güzel çalışmış bir nokta bulacağız bu noktada. Şimdi öncelikle bir genel yorumlama yapalım. Şu an 1.121 civarında seyretmekte. Olumlu veya olumsuz senaryodan önce arkadaşlar bu birimde birazcık hacme bakmak istiyorum.
Çünkü düşüşlerinin hacimleri gerçekten yüksek. Evet, hani piyasanın geneline baktığımızda birçok birimin düşüş hacmi yüksek. Fakat hiçbir zaman mumla hacim birleşecek kadar veya bu kadar yakın olmadı. Olduysa da lit gibi 1-2 birimde oldu. Ama işin güzel kısmı şurada, yükseliş hacimleri, yükseliş mumların da hacimleri fena değil. Örnek vermek gerekirse burada çok minimal bir düşüş varken çok güzel bir hacim gelmiş. Burada bekleyeceğimiz şey bu tarz yükselişlerin bu tarz hacimlerle beraber olması olacaktır arkadaşlar. Öncelikle görmeniz gereken, bakmanız gereken şey bu. Şimdi olumlu senaryodan başlayabiliriz. Dediğim gibi şu an 1.120 civarlarında seyretmekte. İlk direnç noktası 1.126, zaten de şu an burayı aşmaya çalışıyor. Buranın aşılması durumunda 1.178 ve 1.215 arasında bir adet kuvvetli diyebileceğimiz direnç alanı bulunmakta arkadaşlar. Buranın da aşılımından sonra 1.300, 1.332, 1.360, 367 ve 1.419 civarlarında sırasıyla iki adet direnç alanı gelmekte. Tabii ki bu noktalardan önce, bu alanlardan veya buradaki noktalardan önce aşması gereken bir düşüş trendi var. Burada <clears throat> yaklaşık 20 Nisan'dan başlayan, 10-15 günlük bir süreçte başlayan bir düşüş trendi arkadaşlar. Aşılması çok zor olmayacaktır ama aşılımı buradaki noktaların teyit edileceğini göstergesi olabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Zaten 3. şu anki fiyatlandırmadan itibaren 3. direnç alanının üst noktası sizlere %26'lık kar oranı sağlar. Ki zaten bundan hemen hemen 2 hafta önce zaten bu fiyatlardaydı arkadaşlar. O yüzden hani birazcık sabredip çok az bir vadede sabredip arkadaşlar güzel para kazanabilirsiniz. Gerçekten de yükselme potansiyeli olan birimlerden bir tanesi lit. Buradaki direnç alanını açtıktan sonra 1.453 civarında bir adet daha direnç noktamız var. Fakat bunun kalınlığı 1 olacak. Çok kuvvetli değil. Daha sonrasında 1.498, 1.542, 1.629 ve 1.720 civarları gelmekte. Zaten 1.720'ye kadar gelmesi sizlere %50'lik kar oranı sağlar. %54, %55'lik kar oranı sağlar arkadaşlar. O yüzden 1.720'nin aşılımından sonraki olumlu senaryoyu bir sonraki lit birimlerinde incelemesinde yaparız. Olumsuz senaryo gelecek olursak, 1.075'te ilk kuvvetli destek noktamız var. Buraya kadar düşmesi zaten %4'lük düşüşe tekabül ediyor. Buranın kırılımından sonra 1 doların altına kırmaması önemli olacaktır. Burada hem grafiksel olarak hem de psikolojiksel olarak bir destek bulunmakta. Buranın da aşılımı durumunda 0.969 civarları hedef olarak gelmekte arkadaşlar short pozisyonlarda. Ve şöyle günlük grafiği açtığımızda da zaten açılış fiyatı dışında all time low noktasına, yani tüm zamanların en düşük noktasına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka dikkatli olun. Dikkatli olmakta çok fayda var. Ayrıca sonraki hedefleri de burada, bunları da söyleyeyim. Bunlar zaten önceki yapmış olduğum analizler. Bir sonraki birimimiz BTTC arkadaşlar. Zaten yaklaşık Ocak itibariyle 4-5 aylık bir birim. Daha doğrusu tabii ki BitTorrent bayağıdır var ama yani BTTC biraz daha yeni diyelim buna. Şimdi şu an 0 nokta bilmem kaç 0 172 civarlarında seyretmekte ve direnç grafiğini, direnç indikatörünü açtığımızda şu an bu noktanın, şöyle şunu çekelim, gri olduğunu görüyoruz. Yani şu an buradaki direnci test etme aşamasında. Ayrıca hem bu indikatörü hem de burada görmüş olduğunuz bütün indikatörleri VIP üyelik satın alarak sınırsız süreliğine erişebilirsiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Tabii ki tek özelliği bu değil. Bu sadece ek olan avantajlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu an bu noktayı test etmekte. Bu nokta, daha doğrusu bu alanı test etmekte. Bu alanın üzerinde, yani 174 üzerinde bir kapanış gelirse bir sonraki hedefi 179 ile 180 civarı. Ardından 183-185 geliyor. Ardından 189-190 geliyor. Ki bunlar evet hani 0.0001'lik bir mum ama hani fiyatlandırma ama gerçekten hani baktığınızda görmüş olduğunuz gibi hep bu noktaların ya altından ya üst noktasından alım gerçekleşmiş. Bakın kapanış burada. Kapanış, daha doğrusu mum burada. İşte fitil burada. Mum burada. Mum burada. Fitil burada. Mumun kapanışı buralarda. Fitil burada. O yüzden görmüş olduğunuz gibi bu tarz birlik şeyler alan olarak çalışır ki zaten bakın. Mesela şuradaki yataylığı görüyor musunuz? Açılışlar, kapanışlar, açılışlar, kapanışlar hep bu noktada olmuş. Kapanışlar hep bu noktada olmuş. İşte mumların üstü hep bu noktada gelmiş falan. O yüzden bu tarz alan çizmek bu birimde gayet güzel işliyor. Ki zaten içinde olduğumuz ve bundan önceki 3 adet destek noktası da tam olarak burada kapanış gerçekleştirmiş. Burada bekleyeceğimiz nokta çok net bir şey söyleyebilirim ki buradaki direnç alanları değil.
Direkt olarak buradaki 207'nin aşılımı. Siz şimdi zaten 207'ye kadar hemen hemen sizlere %20'lik bir yükselişe tekabül ediyor arkadaşlar. Buradan sonra asıl yükseliş başlayacaktır. 225, 235 ve 241 hedefleri var arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda çok güzel yükselme potansiyeli olacaktır. Bu yüzden olumlu senaryoda aşması gereken nokta dediğim gibi orası arkadaşlar. Buradaki direnç alanı. Olumsuz senaryo gelecek olursak 165 civarında bir destek noktası var. Ondan önce 167 de var. 165'in aşılımı durumu zaten all time low noktalarına getireceği için daha büyük destek noktalarından bahsedemeyiz. Burada dikkat etmeniz gereken, takip etmeniz gereken şeyler momentum indikatörleri olacaktır arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz, çizmiş olduğum grafikleri beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.